Arkadaşlar bugün on sekiz Mart'a özel konvoy çekiyoruz. Şimdi fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Heyt be. Konvoya bak. Geç abim. Oha, geçtiler cidden. Sen de geç. Önüme kırmadan geç. bir, iki, üç, dört. Ben de varım beş. İki kişi önde e, gidiyor. altı, yedi. yedi kişi konvoy. Heyt yavrum be. Tü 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 tü, nazar değmesin. Orada bir bozuldular ya. Tamam, gene düzelttim konvoyu. Araya kaynama, araya kaynama. Kaynama araya. Birazcık basalım ya, hızlı konvoy olsun böyle. Benzinliğe uğrayacağız. Nasıl bir görüntü çıkacak acaba? Konvoy bozuldu, düzeltip geleyim. Gidiyorsun da. İlerle, ilerle, ilerle. İtfaiyeciler korkuyor ya. <laughs> Evet. Maşallah. Nazar nazar değmesin. Maşallah, maşallah, maşallah. Nazar değmesin. Tü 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 tü. Nazar değmesin. Araba. Konvoy bu halde.
Tek sıra amcaoğlu, kaynak yapma. Biraz basalım. Bir dakika, şurayı düzeltip geleyim. Şu ileride bitirelim videoyu ya. Aynen, ideal. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da buraya kadardı. Bugün on sekiz Mart konvoyu yaptık. Böyle. Ee, birkaç tanesi çıktı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada ben face yüzü yaptım yüzümü. Bu eski yüz. E, hareketli yüz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.